Herkese merhaba, Pınar ben, Pinuccia'nın Kitapları blogundan. Bugün sizlere ilk sesli kitap deneyimimden bahsetmek istiyorum. Ve sesli kitap olarak dinlediğim kitap da İyi Kız. Ama ben orijinalini, yani İngilizcesini dinledim. O da biraz şöyle oldu. Bu sesli kitapları ben çok merak ediyordum ama bir türlü böyle hani aklımda tutamazmışım anlatılanları, konsantre olamazmışım, dinlerken kaybolurmuşum, dikkatim dağılırmış falan gibi düşünüyordum. Ama sonradan özellikle yabancı bloggerlarda ve YouTuber'larda görüyorum. Artık sadece okudukları sesli kitaplara ayrı videolar çekiyorlar falan. Hakikaten seslendirenlere de yorum yapıyorlar. Öyle olunca bir sesli kitap dinleyeyim diye düşündüm. Ondan sonra ama buna da bir böyle bir para verip şey yapmak istemedim. Hani telefonuma Audible uygulamasını Amazon'un kurdum ama daha öteye geçmedim. Ondan sonra Amazon üyeliğimin bir özelliği, Prime üyeyim ben Amazon'da. Bir takım sesli kitapları online olduğunuz sürece dinleyebiliyorsunuz. Hani cihazınıza indiremiyorsunuz ama internet bağlantınız olduğu sürece dinleyebiliyorsunuz. Ben de istedim ki elimde Türkçesi veya İngilizcesi de böyle basılı halde olan bir kitap olsun ki hani biraz kendime güvensizliğim var. Arada böyle kaybolursam, dikkatim dağılırsa, olayları karıştırırsam dönüp bakayım diye İyi Kız'ı seçtim. Yani elimde olan, bir de orada olan kitaplara baktım. Bir İyi Kız, bir de Carol vardı. Ben İyi Kız'ı seçtim. Şansıma çok da güzel seslendirilmiş bir kitaba denk geldim. İyi Kız, 3 karakterin ağzından anlatılan bir kaçırılma hikayesi. Hikayeyi kaçırılan kızın annesi, kızı kaçıran ve kızı bulmaya çalışan polisin dilinden dinliyorsunuz. 3 farklı kişi seslendiriyor. Çok güzel bir seslendirmeydi. Zaten hani böyle bir polisiye kaçırılma hikayesi falan olduğu için betimlemeleri yoğun, bol bir kitap da değildi. O yüzden olayları takip etmek de kolaydı. Daha maceramsı bir ritmi olduğu için kitabın. Hani ben biraz polisi seslendirenin böyle çok sigara içmiş adam gibi bir sesi vardı. Ama onun dışındakiler çok çok güzeldi. Çok temiz bir seslendirmeydi. Severek dinledim. Tek sıkıntım şu oldu. Hani ben bunu böyle ütü yaparken, yürüyüş yaparken, çorba karıştırırken falan dinledim. Hani sadece oturup sesli kitap dinlemedim. Öyle sıkıcı olur diye düşündüm çünkü başka bir şeyle meşgulken hani bunu yapmak güzeldi aslında o açıdan. Hani müzik dinlemek gibi düşünün. Onun dışında ama kendi okuduğumdan çok daha yavaş seslendirildiğini gördüm. Hani çok net, tane tane okunuyor. Ama kendiniz çok daha kısa sürede, tabii bir de İngilizce dinliyorum ama Türkçe okuyorum. Kitabın bir kısmını o yüzden ben Türkçe okudum. Hatta galiba son 50-60 sayfayı Türkçe okudum, bitirdim.
Mesela bu Yakut Kırmızı'nın şimdi okuduğum Kerstin Gier'ın da audiobook'una şu an erişimim var, sesli kitabına. Ama bunda aldığım keyfi alamadım. Tek bir kadın seslendiriyor. Bence biraz kitapla ilgili, biraz seslendirenle ilgili, kitabın ne kadar size akıcı geldiğiyle, sizde ne kadar merak uyandırdığıyla ilgili. Ama en azından şunu söyleyebilirim. Çoklu seslendirme tek seslendirmeye göre daha iyi. Tek seslendirmede şeyi söylemeyi unuttum. Aslında bundan önce şeyi dinledim ben ama o çok kısaydı. 40 dakika falan sürüyordu. Neil Gaiman'ın Fortunately the Milk isimli çocuklar için yazdığı böyle öykü masal kitabını Neil Gaiman kendi seslendirmişti. Ama ona zaten pozitif bir düşünceyle zaten Neil Gaiman'sa çok güzeldir falan diyerek başladığım için çok da kısa olduğu için çok bir şey anlamadım. Güzeldi, eğlenceliydi, komikti. O açıdan İyi Kız'ın orijinal sesli kitabının iyi olduğunu düşünüyorum. İyi Kız'ın kendisi de iyi bir kitap bence. Ben bunu Ankara Kitap Fuarı'nda Martı standındaki Selin'in önerisiyle almıştım geçen sene. Hatta bu sene. Bu sene Ocak ayında. Aa, bu sene almışım, bu sene okumuşum. Evet. Ne güzel. Hızlıca okuyabileceğiniz, sonu da şaşırtıcı bir kitap. Tek problemim şu şimdi. Bunun bir filmi de varmış. Ben filmi de izlemek istiyorum ama şimdi sesli kitabı dinledim ya o adamlardan. İki adam ve bir kadından. Filmde de şimdi o dinlediğiniz kişilere bir şey hayal ediyorsunuz siz. Sesini duyuyorsunuz ya, ona bir vücut hayal ediyorsunuz. Ya da ben öyle yaptım. Şimdi kitabı okuyorsun, ses duyuyorsun, bir şey hayal ediyorsun. Şimdi filmde <laughs> öyle çıkmazsa diye filmini de izleme konusunda biraz endişeliyim. Sizler sesli kitap dinlediniz mi? Tecrübeleriniz neler? Paylaşırsanız bu konuda daha ne kadar yol alacağım konusunda bana da yardımcı olmuş olursunuz. Bu video böyle kısacık bir video. Anlatacaklarım bu kadar. Herkese sevgiler, selamlar.